Herkese merhabalar. Yengeç Entegrasyon Eğitim Videoları serisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yengeç'in ürün listesinde bulunan mağaza fiyat bilgilerinizi veya e, stok bilgilerinizi nasıl toplu bir şekilde veya tek tek güncelleyebileceğinize dair yolları göstereceğim. Öncelikle ana sayfamız üzerinden ürünler ve ürün listesi kısmına erişiyoruz. Açılan ürün listesi üzerinde üzerinde fiyat veya stok bilgisi güncellemek istediğimiz ürünlerin içerisinde tek tek işlem yapabileceğimiz gibi toplu işlem kısmından gelip ilgili ürünleri, ürün veya ürünleri seçerek işleme başlayabiliyoruz. Toplu işlem kısmından e, bilgisini güncellemek istediğimiz alanları seçerek ilerleyebiliriz. Örneğin sadece fiyat güncelleyeceğimiz bir senaryoda piyasa satış fiyatını ve mağaza satış fiyatını ilgili form alanlarına doldurarak istersek eşitleme fonksiyonundan yararlanıp girdiğimiz değerle e, mağazamızdaki yengeçin ürün listesindeki değerin eşitlenmesini sağlayabiliriz. Veya buradaki fonksiyonlar üzerinde değişiklik yaparak form alanına girdiğimiz oranda ekleme, çıkartma, yüzde ekle veya yüzde çıkart gibi işlemleri yapabiliyoruz. Bu fiyat güncelleme kısmı içinde, stok adeti güncelleme için de aynı şekilde seçtiğimiz ürünlere ait stok bilgilerini istersek ekleme, çıkartma ve eşitleme fonksiyonlarından yararlanarak bilgilerini güncelleyebiliyoruz. Ya da sadece seçtiğimiz mağaza ürün bilgilerinin güncellenmesini isteyebiliriz. Bu da örneğin Hepsiburada da WooCommerce'da satış yaptığımız bir senaryoda sadece Hepsiburada fiyatlarını güncellemek istediğimizde ilgili seçeneği seçerek e, entegrasyon seçimimizi yaparak buradaki Hepsiburada olduğunu varsayıyorum. Hepsiburada mağazamızı seçip e, yapacağımız değişiklikleri e, uygulayıp kaydettikten sonra e, sadece Hepsiburada üzerindeki değişikliği yapmış olarak işlemimizi sonuçlandırabiliriz. Bir diğer yol ve aslında toplu olarak yapmanın kolay bir yolu e, ürün ekle kısmından Excel dosyası yükleyerek e, güncelleme yapma. Excel şablonumu indir diyerek Yengeç'in bizlerin e, ekleme ve güncelleme işlemleri için hazırlamış olduğu şablona ulaşıyorum. Burada daha öncesinde kullanıp doldurduğumuz bir şablon mevcut. Burada zorunlu alanlardan ürün e, hizmet adı, e, stok kodu ve barkodun zorunlu olarak girilmesi bizler için önemli. E, bu alanları doldurduktan sonra yerine eklemek istediğimiz bilgileri veya değiştirmek istediğimiz bilgileri piyasa satış fiyatı, mağaza satış fiyatı ve stok adeti olarak değiştirip dosyamızı kaydedip hazır hale getirebiliriz. Akabinde e, yengeç paneline tekrar dönerek Excel dosyam hazır ve devam et seçeneğiyle ilerleyip buraya ilgili dosyamızı yükledikten sonra mevcut ürün güncelle kısmından devam ediyoruz. Güncellenecek alanlar kısmından e, değişiklik yapmak istediğimiz alanları fiyat ve resim olarak seçip buradaki listeye aktarabiliriz. E, ardından ürünleri Excel ile aktar diyerek Excel dosyamızda yaptığımız fiyat ve resim bilgisi güncellemelerin yengeç ürün listemize yansımasını basit bir şekilde sağlayabiliriz. İşlemimiz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.